Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ümmetin Renkleri Ramazan ve Deprem Özel Programı'na hoş geldiniz değerli izleyiciler. Türkiye maalesef 6 Şubat sabahına büyük bir felaketle uyandı. Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve 11 ilde yaklaşık 15 milyon vatandaşımızın yaşadığı bu bölgede eşi benzeri görülmemiş bir felaket yaşandı. Başta devletimizin yetkili kuruluşları ve sivil toplum kuruluşları bölgeye hemen hareket ettiler. Peki İDDEF 6 Şubat sabahından günümüze kadar bölgede neler yaptı? Buyurun hep beraber izleyelim.
Aman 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 ya Rabbi. Allah ya Rabbi.
Aa, burada da kayıyor ha. Burada bir buz olmuş herhalde.
Gaza basma yavaş yavaş.
İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak şu anda Malatya'daki depremzedelerin yanına gidiyoruz. Yaklaşık olarak 16 saatten beri yollardayız. Şu anda Kayseri'ye 100 kilometre kaldı. Uygunsuz hava şartları, gece saat 2'den beri kar fırtınasıyla beraber yollardayız. Belediyeler <clears throat> bu konuda ellerinden geleni yapıyorlar ama maalesef uygunsuz hava şartları kolay şey değil. Yolda da gördüğünüz gibi bir tane otobüs devrilmiş, ambulansla kamyon çarpışmış. Bu yol boyu böyle devam ediyor. Çeşitli şeyler gördük. Malatya'ya ve Adıyaman'a gidecek olan hayırseverlerin dikkat etmesini istiyoruz. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.
Ülkemizi çok derinden sarsan bir depremi yaşadık. Bütün Türkiye olarak Kahramanmaraş merkezde ve 10 ili etkileyen bir depremdi bu. Çok sayıda ölü ve yaralı var maalesef. Vatandaşlarımız şu an çok acil yardım bekliyor. Biz de Türkiye'de bulunan çeşitli illerimizden yardımlarımızı çıkarttık. Şu an İstanbul'da bulunan merkez depomuzdayız. Buradan da inşallah bizlere ulaştırmış olduğunuz emanetleri kardeşlerimize bir an evvel götürmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bir tırımızı şimdi yola çıkartacağız. İnşallah yardımlarımız devam edecek. Ekiplerimiz sahada gerekli çalışmaları da yapıyorlar inşallah. Rabbim vefat edenlere rahmet eylesin. Yaralılara acil şifalar nasip etsin inşallah. İnşallah bugünlerden de hep birlikte el ele vererek yaralarımızı birlikte sararak kurtulacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Muhterem kardeşlerim, Hicret Vakfı ve İDDEF olarak müştereken depremzede kardeşlerimize elhamdülillah halkımızın yardımlarını ulaştırıyoruz. Bir tır elbise yükledik elhamdülillah. Yarın da gıda ve sonrasında da su yükleyeceğiz inşallah.
İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak şu an Kayseri'deyiz. Malum Kahramanmaraş'taki depremden etkilenen kardeşlerimiz için şu an gönderdiğiniz emanetlerinizi kamyonlara yükledik. Buradan kamyonumuzu göndereceğiz. Önden de biz bir ekiple Kahramanmaraş'taki kardeşlerimize yardımcı olabilmek için önden çıkacağız. İnşallah bu yardıma destek veren herkese Allah razı olsun.
İsmail Ağa Sıla Derneği ve İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu İDDEF Afyonkarahisar temsilciliği olarak yardım bölgelerine ulaştırılmak üzere battaniye, kıyafet, gıda ve ısıtıcı olmak üzere hazırlamış olduğumuz yardım ikinci yardım tırımız yola çıkmaktadır. Rabbim Celle Celaluhu bu hayırlı vesile olan tüm müminlere razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bizlere rahmet eyle, rahmetinle muamele eyle. Amin. Ölenlerimize rahmet, kalanlarımıza sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Amin. Ve ahirü davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve selamun alel murselin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Selamünaleyküm. Şu an Adıyaman merkezdeyiz. İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak buraya gönderilmiş olan yardım tırının şehre girişini sağlamaya çalışıyoruz. Şehir tamamen yok olmuş durumda. Ortak AFAD'la beraber belli bir nokta belirleyip gönderilen yardımların sağlıklı bir şekilde en acil ihtiyaç yerlerine dağıtılmasını sağlayacağız. Allah hepinizden razı olsun.
Çekmece'deyiz. Defne Hatay bağlı olan bir bölgedeyiz. Tırımız geldi elhamdülillah. Mallarımızı indiriyoruz. Yerleştiriyoruz inşallah. Yerleştirdikten sonra yavaş yavaş buradaki halkımıza, insanlarımıza dağıtacağız inşallah. Eşit bir şekilde. Rabbimiz bağış yapan abilerimizle, bağışçı kardeşlerimizden Allah onlardan razı olsun. Dualarınızdan eksik etmeyin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.
Araçlarımız
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Müslümanlar, şu anda Kahramanmaraş'ın Elbistan bölgesindeyiz. Bildiğiniz üzere de burada malum bir felaket gerçekleşti. Bir deprem yaşadık. Hepimiz üzüntülüyüz bu durumda. Biz de İDDEF İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak bütün hocalarımızla burada soğukta bu saatlerde çalışıyoruz. Şu anda elhamdülillah bir tırımız geldi. Tırımızı depoya alıyoruz. Daha sonra yaptığımız listeler dahilinde ihtiyaç sahiplerine tek tek evlerine giderek ulaştıracağız inşallah. Rabbim Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. İnşallah bu elim hadiseyi hep birlikte sararak en kısa zamanda atlatmış olacağız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kardeşlerimiz, şu anda Adıyaman'ın Kahta ilçesinde İDDEF'in deposunda bulunmaktayız. Konya'dan yola çıkmış olan yardım tırımız sağlıklı bir şekilde elimize ulaşmış durumda. Biz de bunların tasnifini yaptıktan sonra depremzede kardeşlerimize ivedi bir şekilde, hızlı bir şekilde ulaştırmaya çalışacağız.
Köyleri arabayla geziyoruz. İhtiyaç insanlara battaniye veriyoruz, bebek bezi veriyoruz. Elimizden geldiği kadar ya Allah razı olsun. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani insanlar mağdur, havalar çok soğuk. Elimizden geldiği kadar arabayla dağıtmaya çalışıyoruz durmadan.
Adıyaman Kahta'daki depomuzdan Adıyaman merkeze getirmiş olduğumuz yardım malzemelerini depremzede kardeşlerimize iletmiş oluyoruz. Şu anda Adıyaman merkezde hala ciddi bir eksiklik var. Biz de bu ihtiyaçları, eksiklikleri elimizden geldiğince gidermeye çalışıyoruz.
Bu binada, bu yerde şu anda tam 6 aile kalıyor. Hülya ablamız burada tam 6 aileye bakıyor. Burada biz de sizlerin göndermiş olduğu yardımları büyük bir titizlikle çalışmasını yaparak yardım sahipleri abilerimize, kardeşlerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
İDDEF'in Malatya'daki lojistik merkezindeyiz. Burada bize gelen talepleri karşılamak için bulunuyoruz. Bize telefonlar geliyor. İstekleri burada not alıyoruz. Burada elimizden geldiğince hazırlığı yapıp ve evlerine teslim şekilde burada günlük 3-4 sorti halinde birçok kişiye ulaşmaya çalışıyoruz. Sevgili Allah'ımız yapmış olduğunuz yardımları fazl-ı keremiyle kabul ve makbul eylesin.
Elbistan'a yaklaşık 17 kilometre mesafedeki İğde kasabasındayız. Tabi merkezlerde gıda sorunu yok, içecek sorunu yok. Çünkü devletimiz ve tüm STK'lar orada cem oluyorlar ve oradaki insanlar bu şeylerden istifade edebiliyorlar. Burada yıkım fazla olmamasına rağmen gıda sıkıntısı yaşıyor buradaki kardeşlerimize. Çünkü paraları olmalarına rağmen herhangi bir toptancı gelmiyor, herhangi bir market yok. Sonuçta burada da hayat devam ediyor. Biz de İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak bu eksikliği gördük ve buralara kadar geldik. Sizlerin göndermiş olduğunuz gıda kolilerini buradaki kardeşlerimize ulaştıracağız.
Yani buradaki durum hakikaten çok ağır. Samandağ burası. Yani nereye dönersek dönelim, muhakkak her yıkılan bir binanın önünde bir baba var. Çocuklarını bekliyor. Bir anne var. İşte ne bileyim çocuklarını bekliyor. Bir çocuk var, babası annesini bekliyor. Belki çıkarlar diye umut gözüyle bakıyorlar. Yani insanlar hakikaten çok mağdur. Ne yapacaklarını bilmiyor. Herkes ne yapacağını bilmiyor. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani havalar hakikaten çok soğuk. Battaniyeler çok işimize yarıyor.
Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Şu an Kahramanmaraş Elbistan'dayız. Butik pazarı olarak kullanacağımız çadırımızı kurma işlemine devam ediyoruz. Rabbim bu çadırı buraya gönderen ve bu çadırın kurulmasına bizlere yardımcı abilerimize Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Burada butik çarşımızı kurduk elhamdülillah. Halkın ihtiyaçlarını gidermek için tüm malzemelerimizi butik çarşımıza sıralı olarak dizdik. Buradaki ihtiyaç sahibi halk ihtiyaçlarını tek tek seçip buradan alıyor.
İDDEF ve İsmail Ağa Mescidi ortaklığıyla, sizlerin yardımlarıyla kurulan aşevimiz şu an öğle yemeğini veriyor. Aşevimizde sabah 400-500'e yakın çorba dağıtımı, öğleyin de 700-800 kişiye yakın yemek dağıtımları gerçekleşiyor.
وكم ممن لا كافي له ولا مأوى. الحمد لله الذي أنعم علينا وأفضل وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة إلى شرف النبي وآله وأصحابه مشايخنا. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
<laughs> Öbürüne de iki tane ver.
Ve görmüş olduğunuz üzere bir tır kömürümüz Elbistan'a ulaştı. Buradaki depremzede kardeşlerimize tek tek evlerine ulaştıracağız. Bu bağışı yapan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Odun da getirdik Zeynel amca. Tamam kurban. Teyzem kaç yıldır yatalak? Kaç yıldır yatalak teyzem?
18 sene oldu.
18 sene oldu.
Araba bu çarptı, beli kırıldı.
Allahu Ekber.
Bu sefer de şekeri de var. İçeride işte bir ben, bir de o.
Rabbim yardımcın olsun.
Amin.
Allah'ım güç kuvvet versin.
Cümlemizin sağ olsun.
18 senedir bakıyorsun teyzeme.
Aynen.
Helal olsun sana.
Aynen. Mecbur. O bana baktı.
Helal olsun sana.
O bana baktı.
Tebrik ediyorum seni. Allah razı olsun.
Senden.
İnşallah ahirette göreceğim bunun mükafatını.
İnşallah, inşallah.
İsmim Muhterem Uykun. 37 yaşındayım. Ortaören Şakolar Mahallesi Camii İmam Hatipi olarak görev yapıyorum. Köyümüzü gördüğünüz gibi 11 hanemiz vardı. 11 hanemizin 6 tanesi depremde yıkıldı. Köylülerimiz hayvanlar vardı. Hayvanlarını satıp sağa sola gittiler. Şehir dışına çıktılar. Şurada bir komşuyla ben kaldım. Sadece ikimiz kaldık. Köy bekçiliğini yapıyoruz. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Hoş geldin, safa geldin. Allah razı olsun, sen de iyisin inşallah.
Allah razı olsun. Abi. İnşallah geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah ahirete kabul bika, kabul bika.
Allah razı olsun inşallah.
Adın ne senin? Büşra. Aa, çok güzel adın varmış. <laughs> Benim adım da Harun.
Depremzedelere hakikaten elimizden geldiğince sizlerin vermiş olduğu hayırları sağlam bir şekilde desteklemeye ve ulaştırmaya gayret ediyoruz. Buradaki tablo tabii gerçekten kelimelerle ifade edilecek gibi değil. İnsanlar burada ne yaptıklarını bilmiyorlar, bilmez haldeler ve avara avara dolaşır bir haldeler. Evine başına evi yıkılmış, dolayısıyla kalacak yeri bile olmayan insanlarla dolu burası. Tam karşımızda bir efendim enkaz var, kepçe çalışıyor. Allahu Teala inşallah bir daha böyle acılar göstermesin. Ölenlere şehadet rütbesi, mertebesi nasip etsin inşallah. Bizler de sizlerin vermiş olduğu hayırları, destekleri burada insanlara ulaştırıyoruz. Burada günlük 2000 kişiye çorba pişiriyor. Allah aşçımızdan da razı olsun. Geldi burada fedakarlık yapıyor.
Mehmet Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Getirdik. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Evet, deprem bölgesinde yardımlar sürüyor. Şu anda siz Adıyaman'ın Tut ilçesine bağlı Pamuklu köyündesiniz. Köyde durum nedir?
Evet.
Köylere tam olarak ulaşıldı mı? Köyde nasıl çalışmalar yürütüyorsunuz? Mehmet Bey, söz sizde, buyurun.
Tabii öncelikle bu bir asrın felaketi olarak adlandırılan bu felaket neticesinde yaklaşık 40 bin insanımızı kaybettik. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her birerlerine şehit makamı ihsan eylesin. Geride kalan kederli ailelerine ve ülkemize sabrı cemil ihsan eylesin. Hasta olan kardeşlerimiz var. Kendilerine yaralı olan kardeşlerimiz var. Kendilerine Rabbimden hayırlı acil şifalar niyaz ediyorum. Dolayısıyla bu doğal bir afet, asrın felaketi olarak adlandırılan bu afetin 10 tane ile etkileyen bu afetin içerisinde tabii ki büyük oranda nasibini alan köylerimizde var. Dolayısıyla biz afetin ilk gününden itibaren, ilk günden bugüne kadar elhamdülillah 150'yi aşkın tır malzeme ile birlikte 5 lojistik ve aynı zamanda 600'ü aşkın görevli ve gönüllülerimizle birlikte bu bölgelerdeki çalışmalarımızı ilk günden bugüne kadar devam ettiriyoruz. Dolayısıyla bugün canlı yayına bağlanmış olduğumuz bu Pamuklu mezramızda, beldemizde de, köyümüzde de Yaklaşık 4-5 gün önce ekibimiz, kardeşlerimiz doğal bir koordinasyon ile, yani devlet ve STK'ların, milletin kaynaşmasıyla birlikte ortaya çıkan koordinasyon ile birlikte ulaşılamayan köylere yönelik çalışmalar başlatıldı. Biz de birçok ulaştığımız köyden biri olan şu an Pamuklu mezrasında da ilk ulaştığımız anda buradaki afetin boyutunu en ince ayrıntısına varana kadar hissettik. Yaklaşık bu mezra içerisinde, bu köy içerisinde bir veya iki tane sağlam ev kalmış. Dolayısıyla bütün evler tamamen yıkılıp oturulamayacak hale gelmiş. Fakat buralarda en önemli görmüş olduğumuz, bizi de ümitlendiren, ülkemizi de ümitlendiren hususlardan biri de o ki buradaki konuştuğumuz bütün abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız, nenelerimiz, bacılarımız bir kere bu gelen afet Allah'tan geldi. Dolayısıyla biz kul olarak Allah'tan gelene karşı sadece ve sadece boynumuzu bükeriz. Tabii ki hüzünlüyüz, tabii ki üzüntülüyüz, tabii ki kayıplarımız var, mal ve can kayıplarımız var ama hiçbir zaman bu kayıplar bizi isyana teşvik etmez. İşte bu aldığımız ifadeler, duyduğumuz bu ifadeler bizim hakikaten devlet millet kaynaşmasıyla bu büyük afetin de inşallah en kısa sürede üstesinden geleceğimizin en güzel alameti olarak, en güzel nişanı olarak bizim ümidimizi artırdı diyebiliriz.
Değerli kardeşlerim, şu an deprem bölgesindeyiz. Ramazan ayının arefesindeyiz. Bu akşam inşallah ilk teravihimizi kılmış olacağız ve yarın ilk orucumuzu tutacağız. Tabii her geçen gün ihtiyacın boyutu da değişiyor. Sahada bulunan kardeşlerimiz bize ihtiyaca dair yaptıkları tespitleri ilettiler. Dolayısıyla hemen bu ön tarafta bizim halka hizmet eden, buradaki depremzede kardeşlerimize hizmet eden bir aşevimiz var. Sabahleyin kahvaltı veriyoruz. Öğlen yemek veriyoruz. Akşam da tekrar süt ve çay veriyoruz. Hemen arka planda tabii yeni ihtiyaçlar belirdiği için bir butik çarşı açtık. Burada da giyim kuşama dair, kılık kıyafete dair kıyafetleri getirdik, askılara dizdik, sergiledik. Bunu da sistematik olarak dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Bir karmaşa olmasın diye. Elimde gördüğünüz kartlar 100 ailenin ihtiyacını görecek olan kartlardır. İşte göstereyim ben. Bu şekilde biz kartları hazırladık. Arkası bu şekildedir.
Gördüğünüz gibi bu da 100 numaralı kartımız. 1'den 100'e kadar saat 12'de burada ailelere dağıtıyoruz. Sırayla bu kartları alan ailelerimiz butik çarşısına giriyorlar. Ailelerine ait, ailelerin ihtiyacı neyse o ihtiyaçları temin ediyorlar ve böylece bu hizmeti burada biz vermiş oluyoruz. Her gün 100 ailenin giyim kuşamla alakalı, kılık kıyafetle alakalı ihtiyacını da gidermiş oluyoruz.
Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Kahramanmaraş'taki aşevimizdeyiz. Şu an Ramazan hazırlıklarına yavaş yavaş başlıyoruz. İnşallah kuru gıdalarımız geldi. Hepsini aşevimizde depoluyoruz. Ramazan'a çok güzel bir şekilde buradaki depremzede kardeşlerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Rabbim bu yardımları gönderen ve bu yardımları burada dağıtmamıza yardımcı olan arkadaşlardan razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bugün Allah nasip ederse iftarımızda tavuk sote, pirinç pilavı, yanına da tulumba tatlısı da lokma tatlımız var. Sahura da yumurta, peynir, zeytin, helva, ayrıyeten çorbamız çıkacaktır. Rabbim nasip ederse. Yarın içinde etli patates, yani patates oturtulması dediğimiz, yanına pilav ve yanına da bir çeşit daha salatalık veya tatlı olarak ikram etme hazırlığını şu andan itibaren yapıyoruz. Rabbim ikram eden, bağış yapan bütün bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun. Dünya ahiret bütün sıkıntılarını izah etsin. Esselamu Aleyküm. Kendinize iyi bakın.
Depremin ilk anından şu ana kadar Kahramanmaraş ilimizde ve diğer deprem bölgelerinde de bulunduk. Yeme, içme, giyinme ve barınmaya dair elimizden gelen bütün desteği bağışçılarımızın dayanışmasıyla buraya ulaştırdık ve kardeşlerimizin istifadesine sunduk. Aradan 45 gün geçti. Şu an Ramazan'ın ilk günü. Bugün iftarla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Burada yemek inşallah aşevimizi pişirdik. Şimdi gördüğünüz üzere depremzede kardeşlerimiz sırada bekliyorlar. İftarlıklarını alacaklar ve Allah nasip ederse inşallah iftara da çok az bir zaman var ve oruçlarını açacaklar. Arkada ayrıca aşevimizin hemen arkasında bir sofra kurduk. Burada çayımız hazırlanıyor. İnşallah iftardan sonra çay vereceğiz. Arka planda da gördüğünüz üzere depremzede kardeşlerimiz geldiler. Burada oturdular. Ezana çok az bir vakit var. Heyecanla iftarı bekliyoruz. Hanım kardeşlerimiz ayrı, erkek kardeşlerimiz ayrı olmak üzere yerlerini belirledik. Şu anda artık heyecanla inşallah iftar saatini bekliyoruz. Allah'ım Celle Şanuhu Hazretleri tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Türkiye'mizin ve tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun diyorum.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. الله أكبر.
Kıymetli kardeşlerim, bugün Ramazan-ı Şerif'in ikinci günü. Şu an sahur vaktindeyiz. Kahramanmaraş'taki aşevimizde iftardan sonra 12-1'e kadar burada kardeşlerimiz civar yerlerden de gelerek çaylarını içiyorlar, ikramlarını alıyorlar. Burada kendi aralarında muhabbetlerini ediyorlar. Ve 1 ile 4 arasında da gerek çadırlarına veyahut da ikame edebildikleri yerler var ise evlerine buradan kahvaltılarını alıyorlar. Burada oturup sahurunu yapmak isteyen kardeşlerimiz de sahurlarını yapıyorlar. Yani yaklaşık 3-3,5 saatlik süreç içerisinde böyle bir sahur hareketliliği oluyor. Kardeşlerimiz yaklaşık 1 ila 2 arasında 150-200 tane kardeşimizin çorbalarına, sıcak çorbalarını da alarak yerlerine gittiklerini ifade ettiler. Biz sahur olarak farklı bir bölgeden buraya, şu an saat 4'ü çeyrek geçiyor. Buraya intikal ettiğimizde yine aynı şekilde çay kazanının kaynadığı, buradaki kardeşlerimizin, isteyen kardeşlerimizin gelip burada çayını içtiğini, sohbeti, muhabbetini ettiği, sahurunu yaptığı bir ortamı görmüş olduk.
Rabbimiz bu ikramları depremzede kardeşlerimize sunan bütün Müslüman kardeşlerimden razı olsun. Allah'a emanet olun.
Bu kardeşlerimizin bu manevi iklim içerisinde yanlarında olmayı kendimize bir görev edindik. Ve siz değerli kardeşlerimizin dertlerini ve gönüllerinde, yüreklerinde taşımış oldukları bu beraberlik hissini buraya taşımaya gayret ettik. Hepinize Kahramanmaraş'tan Ramazan-ı Şerif'in ikinci gününde ve sahur vaktinde aşevimizden selam ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
6 Şubat sabahından günümüze kadar desteklerinizi hiç esirgemediğiniz depremzede kardeşlerimizin hep yanında olduğunuzdan dolayı onlar adına teşekkür ediyoruz. İnşallah Ramazan-ı Şerif boyunca da o kardeşlerimizle birlikte iftarlarda, sahurlarda, sahir zamanlarda beraber olup programlarımızda evlerinize konuk olacağız. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Her türlü hayırları Mevlam ailenize, ülkemize ve tüm ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.